Herkese merhaba dostlar. Bugün Universal Studios'a geldik. Bugün değişik bir gün olacak. Tırı park ettim. Hemen buraya Uber'le geldim. Çok sıcak bir gün. Umarım içeride eğlenirim. İçeride umarım sizin için de güzel içerikler çıkartabilirim. Güzel bir gün olur diye düşünüyorum. Bakalım. Yarın tekrar çalışmaya devam ama en azından şimdilik güzel bir gün geçiririz. Bakalım içeride neler bekliyor. Arkadaşlar gerçekten çok sıcak. Çok nemli bir yer. Japonya gibi. Yani nasıl gezeceğimi bilemedim. Ama şikayet etmeyeceğiz. Devam edeceğiz. Buralar yemek yerleri. Açıkçası bilet sormadılar. Ben de ona şaşırdım. Acaba ilerisinde oyuncaklara giderken mi bilet soruyorlar, onu bilmiyorum. Onu göreceğiz. Şimdilik devam edelim. Şurada çikolata fabrikası görüyorum yani. Willy Wonka'nın çikolata fabrikası. Çok harika bir görüntü ya. Abi en sevdiğim filmlerden biri. Willy Wonka gerçekten, ama orijinali. Gerçekten 10 numara. Şurada Hard Rock Cafe var. Oyuncaklar ileride. Bakalım. Şöyle bir uçak yapmışlar. Margarita. Oraya nasıl gidiyoruz ki acaba? Şuranın bir görüntüsünü çekelim abi. Ya Amerikalılar bu işi gerçekten biliyor ya. Şöyle. Harika abi. Şu meşhur Universal'ın küresi. Böyle böyle harika görüntü gerçekten. Ha, bilet kısmı burada. Şimdi anladım. Burada yemek yiyelim o zaman. Şöyle. Arada kafeye sağ. Önce oraya dönelim. Önce bir gezelim abi. Hatta şu